İyi akşamlar. Bugünkü yayınımızda sokağa çıkma yasağı konusunu ele almaya çalışacağız. Bildiğimiz üzere kovid on dokuz pandemisi ilan edildikten sonra dünyada, arkasından ülkemizde gündemimize bu hastalıktan korunma çaresi olarak sokağa çıkma yasağı geldi. Bu sokağa çıkma yasağının ilanı yönünde bilim adamları izolasyonu sağlamak, teması kesmek için en etkin çözüm sokağa çıkmayı engellemek, herkesin evde kalmasını sağlamaktır dediklerinde biz hukukçuların aklına hemen ha, acaba OHAL mi ilan edilecek sorusu geldi. Neden? Çünkü sokağa çıkma yasağı ülkemizde bugüne kadar daha önceki uygulamalarda genelde OHAL, anayasada düzenlenmiş olan OHAL kurumuyla ve daha önceki dönemlerde de sıkı yönetimlerde gündeme gelmiş bir konuydu. Bu tartışma ortaya çıktığında da yine herkesin aklına aynı soru geldi. Acaba OHAL mi ilan edilecek? Çünkü anayasamızın yüz on dokuzuncu maddesinde ülke genelinde tehlikeli salgın hastalık olması halinde Cumhurbaşkanı'na OHAL ilan etme yetkisi verilmişti. OHAL ilan edildiği zaman da ne oluyor? Ee, o zaman temel hak ve özgürlüklerde bazı kısıtlamalara gidilebiliyor. Ne, neden temel hak ve özgürlükler konusuna girdik? Çünkü sokağa çıkma yasağı dediğimiz zaman hemen hangi temel hak ve özgürlüğün kısıtlanması geliyor aklımıza? Tabii ki seyahat hürriyeti, dolaşma hürriyeti. Herkes istediği gibi serbestçe seyahat etme hürriyetine sahip. Bu anayasamızda düzenlenmiş. Bu özgürlüğümüzü kısıtlamamız ancak e, olağanüstü hal ile mümkün olabilir diye biz hukukçular hemen bunu düşündük. Ama beklentilerin aksine olağanüstü hal ilan edilmedi. Sokağa çıkma yasağı geldi. Nasıl geldi? Anayasada düzenlenmiş bir hürriyet olan seyahat hürriyeti, o anayasada yine düzenlenmiş bir kurum olan olağanüstü hal olmadan nasıl kısıtlandı? Burada ilk gelen e, sokağa çıkma yasağını hatırlayalım. İlk nasıl gelmişti? altmış beş yaş üstü olanlar veya kronik rahatsızlığı olanlara gelmişti. İlk olarak bu şekilde gündemimize geldi. Bu kişiler hastalığı yayacaklar diye mi? Hayır. Bulaştıracaklar diye mi? Hayır. Nereye pekala bu kişilere sokağa çıkma yasağı geldi? Bu salgından bilimsel verilere göre, ki o tarihte en çok Çin'in Wuhan eyaletinde ve İtalya'dan geliyordu veriler. Bu altmış beş yaş üstünde ve aynı zamanda kronik rahatsızlığı olanlarda daha ölümcül bir hastalık tablosu gösterdiği için yönetimde olanlar dediler ki biz ilk önce altmış beş yaş üstünde olanları ve kronik rahatsızlığı olanları sokağa çıkmalarını kısıtlarsak o zaman bunları koruma altına almış oluruz şeklinde bir düşünceyle Bilim Kurulu, Sağlık Bakanlığı <coughs> ve Cumhurbaşkanlığı bu şekilde bir düşünceden böyle yasağı getirdi. İlk uygulaması buydu. Ve bu yasak getirildiği zaman karşımıza yasağın dayanağı olarak ne çıktı? İl Özel İdaresi Kanunun on birinci C maddesi ve bin dokuz yüz otuzlu yıllardan o zamanki o çiçek salgınları, veba salgınları, sıtmalardan kalan, e, okuduğu zaman şu anki hukukçuların bile birçoğunun anlamakta zorluk çekebileceği ağdalı bir dille yazılmış Umumi Hıfzıssıhha Kanunumuzun yirmi yedinci ve yetmiş ikinci maddelerine dayanarak sokağa çıkma yasağı diye tabir ettiğimiz yasak ilan edildi. Ama bu daha önceki gerek olağanüstü mesela on beş Temmuz zamanında ve ondan önceki sıkı yönetim zamanlarındaki bir olağanüstü ya da sıkı yönetim olmadığı için buradaki sokağa çıkma yasağı da farklı. Daha önceki sokağa çıkma yasakları niye getirilirdi? Ya bir olağanüstü durum vardı, terör vardır, ee, dediğimiz gibi asker ülkede yönetime el koymuştur. Veya bazen eskiden hatırlar bazılarınız, nüfus sayımı olurdu. O zaman da sayım gerekçesiyle nüfus kanununa göre sokağa çıkma, yani sokak olarak bildiğimiz alana çıkma yasağı getirilirdi. Oysa burada yasağın getiriliş amacı bir virüse, yani görmediğimiz ve duyu organlarımızla hissedemediğimiz, gözü bırakın mikroskopla bile zor görülen, arkada resmini gördüğünüz bu arkadaşla mücadele için getirilmiş bir sokağa çıkma yasağı. O zaman tabii ki buradaki durum daha farklı. Burada bir sokağa çıkma yasağından çok biz buna evden çıkmama, konuttan çıkmama yasağı olarak bakmaktayız. Bakmamız gerekir. Hani hukukçular yorum yaparken o konuş, kuralın konuş amacına göre yorum yaparlar ya, oradan yola çıktığımız zaman kuralın konuş amacı senin sokağa çıkmanı engellemek değil. Senin kaldığın konutta izole olarak mümkün olduğu kadar az insanla temasını sağlamak. Onu sağlamakın da tek yolu öncelikle konutta kalmak. Konutta kalmayı sağlayıcı bir yasak. Demek ki ilk önce o altmış beş yaş üstü ve kronik rahatsızlığı ve demeyeyim pardon veya kronik rahatsızlığı olanlar için getirilen sokağa çıkma yasağı değil, evde kalma kuralı.
Evde kalacak onlar. Peki bunu neye göre yaptılar? Bak gördüğünüz gibi yasanın hiçbir yerinde ne anayasada ne e, olağanüstü hal düzenleyen hükümlerde ne de dayanak alınan İl İdare Kanunu'nun Kanunun on birinci C maddesinde, Umumi Hıfzıssıhha Kanunu yirmi yedi ve yetmiş ikinci maddelerinde açıkça böyle bir sokağa çıkma yasağı falan denmiyor. Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nda salgın hastalıklar, ülke genelinde olan salgın hastalıklarda e, salgın ile ilgili valiliklere, valilikler e, bünyesindeki hıfzı sıhha kurullarına bazı yetkiler veriyor. O da işte salgını yayacak kişileri, e, o virüsü bu salgınımızda taşıdığından şüphe edilen kişileri, taşıma ihtimali olan kişileri belli bir yerlerde bulundurma, belli bir alanlara gidişlerini engelleme, onları kısıtlama ile ilgili bir takım düzenlemeler bin dokuz yüz otuz tarihli Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nda bulunmakta. Keza yine bunların seyahatlerin de engellenmesi tamamen salgın mantığıyla aslında bugünkü e, olaya da uyuyor. Kişilerin e, salgın da virüsü veya bulaşıcı hastalığı yayma ihtimallerini azaltmak maksadıyla e, verilmiş bir e, yetki, getirilmiş bir düzenleme. Ve bunun içerisinde karantinadan belli yerde cebri olarak kalmasını e, sağlamakla ilgili, hatta aşılamayı zorla yapmakla ilgili, kan örneğini zorla yapabilmekle ilgili o zamanki tarihlerdeki salgınları önlemek için getirilmiş, hala yürürlükte olan bir yasa. Ve bu yasanın yirmi yedinci ve yetmiş ikinci maddesine dayanılarak aynı zamanda da İl Özel İl İdaresi Kanunu'nun on birinci C maddesine dayanılmış. Bu İl İdaresi Kanunu'nun on birinci C maddesinde de bu kez valiliklere kamunun düzenini, sağlığını, esenliğini sağlamak için belli tedbirleri alma, bazı kişilerin belli yerlere gitmesini, belli alanlarda toplanmasını, belli yerlere girişinin engellenmesi, seyahatinin araçlarıyla seyahatlerin kısıtlanmasını engelleme yetkisini valiliklere veriyor. Bu şekilde demek ki Hıfzıssıhha Kanunu bu yirmi yedi, yetmiş iki ve İl İdaresi Kanunu on bir C maddelerine dayanılarak bir genelge çıkartılıyor. Kim çıkartıyor genelgeyi? İçişleri Bakanlığı. Kanunlar, iki kanunda da yetki kimde? Valiliklerde. Ya burada da bir kafa karışıklığı hukuken var. Valiliklerin yetkisinde olan bir e, alanda yetki İçişleri Bakanlığı'na verilmemiş iken İçişleri Bakanlığı diyor ki ben bunu koordine ediyorum valileri ve bu işte Türkiye'de otuz yıl artı daha sonra getirdiği yasakta da Zonguldak altmış beş yaş artı e, kronik rahatsızlığı olanlar, daha sonra bir bir iki binden önce doğanlarla ilgili, e, sonra doğanlarla ilgili yasakları e, valilikler getirmesi gerekirken İçişleri Bakanlığı getiriyor.
O valilikleri koordine ediyorum diyor. Herhalde valilikler de muhtemelen o genelgenin altında daha sonra bu kararları alıyorlar. E, yaptığım araştırmada göremedim ama mutlaka onunla ilgili kararlar vardır. Sonuç bu şekilde e, seyahat hürriyeti başta da söyledik. Anayasada getirilmiş temel bir hürriyet. Bu yerleşme ve seyahat hürriyetinin, anayasanın yirmi üçüncü maddesinde getirilen yerleşme ve seyahat hürriyetinin ancak anayasada belirlenen şartlarla kısıtlanması lazım değil mi? Onun da şekli şartı belirtilmiş o halde. Ama o yapılmadı. Ta bin dokuz yüz otuzlarda kalan bir Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu ve İl İdaresi Kanunu hükümleriyle yorumla da genişletilerek bir yasak getirildi. Daha sonra dediğim gibi bu yasak getirilirken de bu yasağın amacına uygun da bir açıklama da yapılmadı. Aslında bunun sokağa çıkması yasaklanmıştır değil. Aslında e, ilk getirildiği zaman altmış beş yaş ve üstü olanların, kronik rahatsızlığı olanların, bir bir iki binden sonra doğanların evde kalmaları, evlerinin dış, konutlarının, konut, evde demeyelim, konutlarının dışlarına, dışarılarına çıkmaları, konut dışına çıkmaları yasaklanmıştır şeklinde net olarak getirilmesi gerekirdi. Bu da yapılmadı. Yani dediğimiz gibi yasal temeli hukuken zaten tartışmalı ama en azından amaçsal olarak düşünelim hadi bir. Gerçi hukukta hiçbir zaman için temel bir hak ve hak ve özgürlüğün amaçsal düşünerek de böyle yorumlanması mümkün değil ama hali icabına göre diyelim, kabul edilmese bile. Hadi onu getirdiniz yani. E o zaman da bari şu detayları verin, insanlar bilsinler. Neden? Çünkü soru geliyor akla hemen. Evet, sokağa çıkma yasağı dediği zaman bizim milletimiz yasak ihlalini çok sever. Hemen e, şu, şu an zaten o getirilen otuz tane büyük şehirde ve Zonguldak'ta artık çok sayıda site var, toplu konut var ve bu toplu konutların hepsi bir tapuda, bir parsel içerisinde, yani mülkiyet içerisinde. Yani sokak yok içerisinde bunların. Yani adam apartmanından dışarıya çıktığı zaman sokağa çıkmış olmuyor. Nereye çıkmış oluyor? Sitesinin ortak yerine çıkmış oluyor. Hemen hemen kafada ampul yanıyor. Diyorlar ki aa burası sokak değil. E ben çıkarım yürürüm. İyi de kardeşim, bu sokağa çıkma yasağı neye karşı getirdi? Görmediğin bir virüse karşı. Senin e, virüs sokağın orada bekliyor mu bu arkadaki virüs? Senin o ortak mahallene girmiyor mu? Eğer böyle bir yasak varsa o zaman konutlarının ortak alanlarına da çıkmaman lazım. Ama işte neden her zaman hukuk, hukuk, hukuk diyoruz? Eğer hukuk kuralları net olmazsa, eğer hukuk kuralları herkesin anlayabileceği ve uygulanması kolay şekilde düzenlenmezse, yaptırımları da net olarak belli olmazsa insanların inisiyatifine Bırakılırsa her kafadan ayrı ses çıkar. Herkes kafasına göre yorumlar ve bu şekilde bir kuralı düzgün uygulamamız mümkün olmaz. Bu kural kim için getirildi? Hepimiz için getirildi. Özde bu hastalığı ilk duyduğum andan beri benim fikrim izolasyon olmalı, sokağa çıkma yasağı OHAL'le birlikte getirilmeli. Benim fikrim oydu. Çünkü yasal düzenlemeler anayasada belli, açıkça yazmış tehlikeli salgın hastalık, o zaman bunun gereğini yapılması gerekirdi. Ama yapılmadı. Başka kanunlardan herhalde o hukukçu arkadaşlarımız farklı şeyler düşündüler, olabilir. Ama ondan sonra çıkartılan genelgelerde, diğer düzenlemelerde hukuk kurallarına çok fazla dikkate alındığını söyleyemeyiz. Vatandaş çok net olarak konunun farkına varamadı. Ayrımına varamadı. altmış beş yaş ve kronik rahatsızlıklar dediler. Daha önce de söylemiştim bunu. altmış beş yaş veya kronik rahatsızlığı olanlar denmesi lazımdı. Açık açık birisi çıkıp da şunu demedi ya. Arkadaşım altmış beş yaş üstüne olanlara sokağa çıkmak yasak. E bunun dışında kaç yaşında olursa olsun. Yani on sekiz yaşından önce üç aşağısında da zaten yasak. on sekiz ile altmış beş yaş arasında hangi yaşta olursa olsun senin kronik rahatsızlığın varsa, ki kronik rahatsızlıkları da İçişleri Bakanlığı genelgesinde saydılar. Orada sayılanlar içerisinde şekerden, tansiyondan, koahtan, akciğer hastalığından, kalp istemik hastalıklarından, kanser türlerinden, bağışıklığı etkileyen sayısız hastalıktan sayıldıktan sonra en son olarak da deniyor ki bağışıklık sistemini düşüren herhangi bir nedenle diyor. Yani çok geniş kapsamla tutulmuş. Ama bu altmış beş yaş ve kronik rahatsızlık, ben özellikle hem yetkililerin ağzından hem televizyonlarda haberlerde sunanların ağzından böyle yalvarırcasına bekledim. Ya biriniz de şu farkı vurgulayın. Ya net olarak söyleyin ya. Kardeşim kaç yaşında olursan olsun kronik rahatsızlığın varsa sana sokağa çıkmak yasak. E hepsi sokakta. E nasıl bunu denetleyeceğiz diyor. Nasıl denetleyeceğin ayrı konu. Yani bir yasak getiriyorsak altmış beş yaş üstü nasıl hassasiyetle duruluyorsa, hep böyle vurgulanıyorsa, hatta başta o insanlara altmış beş yaş üstü olanlara neredeyse aşağılamaya varan muameleler bazı kişiler tarafından yapılıyorsa, aslında bu yasak onları korumak için getirildiyse, aynı derecede bu risklere sahip olan kronik rahatsızlığı olanlar için de aynı kısıtlamalar ve yasaklamalar var. Ama bu net olarak söylenmiyor. Vatandaşımızın çoğuna, hatta son derece tahsilli olan, kronik rahatsızlığın olduğunu bildiğim kişilere sokakta onları gördüğüm zaman, bende de var kronik rahatsızlığım, benim de tansiyon ve diyabetim var. Ya ben diyorum evden çıkmıyorum. E niye diyor? Sen altmış beş yaşından küçüksün. <laughs> Ya kardeşim altmış beş yaşından küçüğüm ama kronik rahatsızlığım var. Senin de var. Aa, öyle mi?
Farkında değil. Belki farkında da işine gelmiyor net olarak söylenmediği için. E o zaman kural koyucular her zaman için böyle durumlarda net olmalı. Hiçbir yoruma sebebiyet vermeyecek şekilde. Denmeli ki veya ve net olarak çıkıp çıkıp altmış beş yaştan büyük olanlar ve veya ve değil veya kronik rahatsızlığı olanlar kesinlikle sokağa çıkamaz. bir bir iki binden sonra doğanlar çıkamaz ve bunlar hep çıkamaz. Hafta sonu getirilen yasaklar kaldırıldıktan sonra da yine yasak onlar için devam eder. Ta ki bir genelgeyle, e, genelge diyoruz artık, bunun hukuki temeli yok demin söyledim ama ta ki ikinci bir duyuruya diyelim artık kadar. Yani artık onlar da sokağa çıkabilir denene kadar. Yani bunların gerçekten net olarak ortaya konmamasının sıkıntılarını hep birlikte görüyoruz. Yine şu site, toplu konut vesaire bunların ortak alanları. Bunu da açıkça söyleyin kardeşim. Denilsin ki bu yasak bir sokağa çıkma yasağı değildir. Evden çıkmama, konuttan çıkmama yasağıdır. Konuttan çıkmama yasağıdır. Bu ya, konuttan çıkmama yasağına tabi olanlar konuttan çıkamazlar. Aşağı inip parkta gençlerle veya başka kişilerle dışarıda serbestçe dolaşanlarla temas edip hastalığı kaptıktan sonra bu yasağın ne anlamı kaldı? Anlamı olmayan bir hukuk kuralı olur mu? Olmaz. Hukuk kurallarının mutlaka bir anlam içermesi lazım. Bunları yorumlarken de mutlaka anlamlarına göre yorumlamak lazım. Bu nedenle bu eleştirilerimi getiriyorum. Bu konuları lütfen netleştirelim. Televizyona çıkan, yorum yapan, halkı bilgilendirmek adına konuşan herkesin de lütfen bu konulara dikkatle önem vermesi lazım. Bugün bir avukat arkadaşı gördüm, televizyona çıkmış, sokağa yas- çıkma yasağından falan bahsediyor. Hiçbir açıklama yapmıyor. Ondan sonra sitelere tabi değil diyor. Yok ya. O zaman siteler tabi değilse hiçbir yere tabi olmasın. Anlamsız yasak olur mu arkadaşım? Ha hukuki temeli, e, hukuki temele gidiyorsan bu yasak zaten olmaz. Yani dedik ya, temel hak ve hürriyetlere gidersen, seyahat ve yerleşme hürriyetinden yola çıkarsan zaten anayasal bir özgürlüğü yasayla sınırlandıramazsın der, geçersin. Ama halin icabına göre böyle bir o yasadan bu yasadan atıflarla bir şey yapıyorsan o zaman da bunu yorumlarken lütfen amaçsal yorumla. Çıkıp da böyle sitelerde mitelerde yasak olmaz diye yorum yapıp televizyona çıkıp çalışmadan dersine herkesi yanlış yönlendirip belki bir bazı insanların ölümüne yol açmak şansına sahip değilsin. Her mikrofona uzatıp konuşmayacaksın arkadaşım. Çünkü bunun sonuçları var. İnsanların yaşamları söz konusu. İnsanlar televizyonlarda böyle yalvarıyorlar artık. Doktorların, çıkanların, spikerlerin gözünün içine bakıyorlar. Bıkmışlar. Ve onların her söylediklerine Artık bir çare gibi bakıyorlar. Siz orada söylediğiniz zaman sokağa çıkın. Dün de çıkmış bir tane yine enfeksiyon hastalıkları uzmanı. Ya ihtiyarlar diyor kapıların önüne çıksalar, yaşlılar altmış beş yaş üstleri e, dolaşsalar ne olur? Çıkabilirler, bir sakınca yok diyor. Sen kimsin? Nasıl sakınca yok? Dünya ayağa kalkmış. Sağlık örgütünden bütün ülkelerde OHAL'ler ilan edilmiş, ticaret bitmiş, seyahatler bitmiş, ekonomi bitmiş. Sen mi biliyorsun bunu bir tek? O zaman biliyorsan çöz kardeşim. Bizi bu kadar uğraştırma. Bir de enfeksiyon hastalıkları uzmanısın. Pes diyorum yani, başka bir şey demiyorum. Pes. Gerçekten bazı şeylerde insanın sinirleri de bozuluyor. Bozulmaması da mümkün değil. Ha bu cezalar bir de o da çok tartışmalı. Televizyonda çıkıyor. Ee, işte diyor e, sokağa çıkma yasağını ihlal ettiği için üç bin yüz seksen lira e, cezaya çarptırıldı. Ee, diğer bir tanesi çıkıyor yine sokağa çıkma yasağını ihlal ettiği için üç yüz doksan iki liraya çarptırıldı. Herkes de dinliyor. Niye üç yüz doksan iki liraya çarptırıldı? Öbürsü niye üç bin yüz seksen liraya çarptırıldı? Hiç ne konuşan var ne tartışan. Ben size söyleyeyim. Şimdi burada e, iki kanun üç maddeden yola çıkılıyor ya. Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun yirmi yedi ve yetmiş iki, İl İdaresi Kanunu on bir C. İşte Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'na göre baktığımız zaman iki yüz seksen ikinci maddesine göre karantina ile ilgili tedbirlere, bu kanuna göre alınan tedbirlere uymazsanız cezası üç bin yüz seksen T L. Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'na göre ceza üç, üç bin yüz seksen lira. İl İdaresi Kanunu on bir C maddesine gelince bu da e, idarenin vermiş olduğu emirlere uyulmaması nedeniyle verilen bir ceza var. Bu da üç yüz doksan iki T L. Bu da İl İdaresi Kanunu'nun altmış altıncı maddesine göre. Her iki kanundan yola çıktılar. Ancak herhalde uygulamada da farklı davranıyorlar. Kimisi üç bin yüz seksen kesiyor, kimisi üç yüz doksan iki lira kesiyor. Ama tabi bu cezalar başka türlü suç oluşturmadıkça sadece bu yasağın ihlaliyle ilgili getirilmiş yasaklar. Ama ne olursa olsun buradaki iki ceza da idari para cezası. Hani bu köprü cezaları gibi idari para cezası, adli para cezası değil. Yani sicile işlenmez, sabıkaya girmez, hapse girmezsiniz, peşin yatırırsanız dörtte üçü indirilir. Trafik cezası gibi ya, kırmızı ışıkta geçmek gibi. Ya hatalı park etmek gibi idari para cezası. İdari para cezası olduğu için de ne oluyor? Geliyor bir gün affoluyor. Ne zaman? Seçim zamanı affolabiliyor. Vatandaş da bunu bilebiliyor. Yani ya ne olacak diyebiliyor. Bu nedenle etkin bir ceza Her zaman için önemli tedbirleri uygulamak için. Ya sen de ne metazori adamsın, herkesi evde oturtacaksın, ceza keseceksiniz demeyin. Hepimizin sağlığı için daha az kayıp vermemiz, sevdiklerimizi kaybetmememiz, ekonomimizin bir an önce düzelmesi, bu hayat, bu hapis hayatı gibi hayattan kurtulmak istiyor musunuz? O zaman tedbirleriniz etkin olacak, kurallarınız etkin olacak, uygulamanız etkin olacak. Mesela o bahsettikleri Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nda öyle şeyler var. Yani dışarı çıkan kişiye devlet şu an diyebilir ki sen kardeşim benim dışarıya çıkmama tedbirime aykırı davrandın. Evinden dışarı çıktın. Ben senin virüs, virüs diyorlar ya, virüs yaydığından şüpheleniyorum. Evet, seni karantina altına alıyorum diyebilir, kanunen yapabilir. Nasıl yapar? Ya o kadar şey yapıldıktan sonra yorumda bu açıkça yazıyor. Yapamaz mısın? Yaparsın tabii ki. Onları yapan bunu haydi haydi yapar ve yapılmalı. Yani bir takım sert tedbirler alınmalı eğer bu beladan daha çabuk kurtulmak istiyorsak. Mesela arkadaşım bir tanesi sor- sormuş. E, idare, e, sokağa çıktık bir kere, yakalandık polise. Evet, idari para cezasını yazdı. Eve dönerken başka polise geldik, bir daha yazar mı? E yazmazsa ikinci şık, tamam ben yazmaz diyeceğim tabii ki. Çünkü bir kere yazdı, evine dönüyorsun. E bir kere yazmıyorsa ikinci şıkta soru şu. O zaman bir kere cezayı verdi, yediğim zaman ben akşama kadar dışarıda dolaşabilir miyim? Hayır. Dolaşamazsın. Dolaşamazsın kardeşim. Aslında hiçbir şekilde dolaşmamamız lazım. Bunlara gerek yok ama maalesef çok seviyor bazıları yürümeyi, koşmayı. İnanın ben bakıyorum dışarıya, bu yasaklar olmadan önce yürüyüş yolları bomboştu. Şimdi bu yasaklar geldi, herkes bir sporcu oldu, herkes bir koşucu oldu. Anlatamam size. Yasak, yasaklar tahrik ediyor bizim insanımızı. Serbestken neredeydiniz? Şimdi herkes yürüyor. Yürüyüş mesafeleri, bu sosyal mesafe kavramları, Dünya Sağlık Örgütü'ndeki o arkadaş çıkıyor, kara haber verici. İlk önce diyor bir metre, ondan sonra dedi iki metre, yok üç metre, sekiz metre. En son bilim adamları ne dediler? Koşma, yürüme, bisiklet varsa yirmi metre. Ya bilim adamlarının dahi üzerinde tam hemfikir olmadığı bir konuda ne yapmak lazım? Evinde oturacaksın. Başka çare yok. Başka çare yok. Çünkü görmediğin bir virüsle, virusla, bir düşmanla mücadele ediyorsun. Sağlık ordusunun canı çıkıyor orada insanlar sabahtan akşama kadar. Sen dışarılarda gezerek, virüs yayarak, sevdiklerine getirerek, onları hastanenin yükünü arttırarak bu mücadeleye nasıl zarar verebilirsin? Kabul edilebilir mi? Hele bile bile, hele bile bile karantina altındayken sokağa çıkması karantina altında olduğu için yasakken bu Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'na göre de dışarı çıkıyorsa Ve birilerine bu hastalığı bulaştırıp ölümüne neden oluyorsa o zaman bana göre, ceza kanuna göre adam öldürmekten de yargılanabilir. Ha taksir olur, kasıt olur, bilinçli taksir olur, tartışırsınız. Ama sen biliyorsun bu virüsü taşıdığına, giriyorsun, temas edip öldürüyorsun. Bilmiyordum yok. Sana kağıtla imzalatıyorlar, elli kere daha açıklıyorlar. Telefonla programda yüklüyorlar. Evde kalacaksın diyorlar. Sen boş ver ya diyorsun. Telefonu evde bırakıyorsun. Dışarı salıyorsun kendini. Bulaştırıyorsun. İnsanları bir veya birden fazla kişiyi öldürüyorsun. Öyle bir dünya yok. Herkes kurallara ve tedbirlere uymak zorunda. Uymak zorunda. Keza bu en son sokağa çıkma yasağı tekrar toparlayalım. İlk önce altmış beş yaş plus diyelim üstüne veya kronik rahatsızlığı olanlar, yaş farkı olmaksızın bir bir iki binden sonra doğanlar. Bak bunlara sokağa çıkma yasağı ikinci bir emre kadar diyeyim. Yasak. Yasak. Artı yirmi iki yirmi, mesela en son gelen de yirmi üç Nisan dolayısıyla gelen dört günlük, yirmi üç Nisan dolayısıyla gelen dört günlük sokağa çıkma yasağı var. Bu sokağa çıkma yasağı bittikten sonra da bu saydığım kişiler için sokağa çıkma, temin açıkladığım gibi evinde kalma kuralı diyelim ona. Kendini evde izole etme kuralı devam edecek. Ne için? Kendi sağlıkları için. altmış beş yaş üstü olanlar, kronik rahatsızlığı olanlar korunmaları için. bir bir iki binden sonra doğanlar da bu virüsü belirti olmadan taşıyıp çok sık şekilde yayabildikleri için çocuklarınızı o nedenle parklara, basket sahalarına salıp da birbirlerine bu virüsü bulaştırıp sizlere getirip hasta etmelerine neden olmak istemiyorsanız kurallara uyun. Çocuklar çok sıkılıyor. Benim çocuklarım da çok sıkılıyor. Böyle olağanüstü dönemlerde olağanüstü tedbirler, olağanüstü kurallar olur. Bu normal bir dönem değildir. Bu dönemin şartlarına uymamız lazım. Herhangi bir dönem gibi her şey normal devam ediyor, hiçbir şey yokmuş gibi yapamayız. Bu, yaparsak eğer bu dönem çok daha uzar, çok daha fazla acı çekeriz. Evet. İnşallah sağlıklı günlerde buluşacağız. Hoşça kalın, iyi akşamlar.